Nasıl, eğleniyor mu?
Ya gittim bırak. Ablam Amerikan. Geliyorum.
Vallahi hiç farkı yok. Geldik çocuklarımızla. Herkes gibi biz de çok mutluyuz. Çok güzel bir gün. Herkesin de yeni yılını kutlarım. Allah-u Teala herkesin yeni yılda mutluluk, huzurluk, bolluk ve bereket versin. Bugünümüzü yarın da okullar tatil, hediye gibi oldu gerçekten.
Yarın da okullar tatil,
Valimize de çok teşekkür ederim.
Bugün tatil kayıyoruz ve eğleniyoruz. Bugün okullar tatil, kayma tatil, çok eğleniyoruz.